Müslümanların birbirleri hakkında konuşurken Allah'a hesap vereceklerini unutmadan konuşmaları. Bir sözü naklederken Allah Allah'tan korkarak, hesap vereceğini düşünerek, karşıdaki insanın haysiyetiyle oynamadan, onun şerefiyle oynamadan, onun sözünü kendi bütünlüğü içinde vererek, karnındaki her ne ise, içindeki her ne ise, hangi şeytan konuşuyorsa onları susturup, bir gün bunların hesabı sorulur diye bilerek sorumluluk şuuru içinde konuşmamız, sorumluluk şuuru içinde davranmamızı ki önce kendi nefsime sonra herkese tavsiye ediyorum.
Niyet okumamalar.
Oruç o zaman oruç olur, Ramazan o zaman Ramazan olur. Orucun geldiği bir toplum gittiği zaman gelmeden önceki sorumluluk bilinci daha fazla ise o topluma Ramazan gelmiş demektir.
Evet. Ramazan öyle gelmiş toplumlardan ve fertlerden olmayı Rabbimizden niyaz ediyor. Hepinize hayırlı, feyizli, bereketli bir iftar sofrası diliyorum. Allah'a emanet olun.
Allah kabul etsin.